Kardeş.
Ay amına koyayım. Ezel izleye izleye Ramiz oldu ya. <laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs> Bundan olsa olsa köfteci Ramiz olur.
Hayır Ramiz'in amına koyayım.
Kertenkelenin şeydi lan o, Necmi mi? Neydi amına? Ki
Yok lan, bundan olsa olsa köfteci Ramiz olur anasını satayım.
Kerpeten Ali.
he ya, Kerpeten Ali.
Bak
Sağda dörtlü var.
Solda da bir ikili var. Nereye gitti lan onlar?
Bir dörtlümüz var abi.
Hı hı.
Aynen.
Hangara bizden önce aldılar gibi.
Yok onlar sağ aldılar.
Aldılar. Ha, almadılar.
Aldılar.
Onlar babayı alırlar.
Silah ver abi.
Silahını
Bugün hiç silah vermedi bu orta bize ya.
Ben hazırım, gidebiliriz abi.
Ya bir siktir git çocuk.
Nereyle?
Bu ne amına koyayım. Gene bir sikim yok ya.
Fullüm abi şu an.
Adam fullüm diyor anasını satayım.
Biri şu çocuğu siksin.
<chuckles> Eklentiler de hazır.
Seni kendi başına göndereceğiz oraya.
Hiç fark etmez abi.
Köşe evde en az iki. Atladı, öbür köşeye geçiyor. Arkasından bir kişi daha geçiyor.
Solumuzdaki bot mu?
O bota benziyor. Ona fokuslanmayın.
Aa burada. Aa burada burada adam.
Evet, önüme geçtiler şu an. Manyak gibi.
Aa, bir tane daha
Burası baygın.
Armadan.
Biri daha baygın oradan. Diğerleri nerede?
adam var. Orada adam var ha bak, baygını kaldırabilir.
Aynen aynen bana sıktı.
Şeyde benim de Heroic'te benim var.
Oynayalım mı?
Kardeş neredeki baygın?
Ortak duvar dibinde iki tane baygınlar var bunların. Burada bir yerdeydi. Ben burada baydım hepsini.
Vallahi benim burada hiç ses bile yok kardeş.
Lan uçtan geçiyor herhalde.
Oo hepsi burada.
Enemies ahead!
Aynen.
Aldım birini, birini aldım.
Bayıldım lan.
Ananın ama orospu çocuğu direkt baydı bitirdi. Ben bir baygın verdim.
Ses var.
Şu önümde.
Duvar dibinde mi?
Evet.
Aynı duvar dibi. Polis.
Aa gördüm geçti ama sıkamadım ya. Aa armalar mıymış bunlar?
Hmm.
Ben sanki kaçmadım. Aa geçti biri sola.
Baygın o.
O sola geçen mi?
Evet.
Burada burada burada. Adam burada.
Çok yedi o.
Oha.
Yok artık ya.
Aldım buradan birini daha.
Adama ben AK sıkıyorum. Adam düşmüyor. UMP şeyle Thompson'la ben düşüyorum ya. Vay arkadaş.
Ben baygınımı kaldırdı kesin.
Şu orta eve bir girdi ya.
Bir can basayım gireceğim abi. Var mı daha bunlar, bitmedi mi?
Yok bitmedi. Ben birini baydım direkt çektim. Aha en sonda gördüm birini daha. 556 var mı sende Ziya?
200 tane var abi.
Abi az versene ortak bana, ne yaparsın 200 saniye bunu. Bak buradalar.
Bıraktım abi.
Helal.
Soldaki en köşe ev mi?
Aynen en son oradalardı. Şimdi neredeler bilmiyorum. Ortak seni direkt baydıyla bitirdi mi bu ya?
Hmm. Ya önüme çıktı. Ben AK ile sıktım, adam düşmedi anasını satayım. Ben şeyle düştüm. Thompson'la.
Peki. Bunlar kaç kişi kaldı? Aha gördüm birini.
2.
Gördüm gördüm, gördüm.
2'ye 2'siniz.
Şurada.
Pencere kenarında aynen. Bir daha göstersene.
Baygın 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 baygın.
Nerede abi?
En sonda. Tam karşı. Biri burada. Aha gördüm. Ha bot bu, bot bu. Aha biri geçiyor bak, adamına geçiyor görüyorum.
Aa, duvar arkası. Helal abi.
Oğlum bunlar kaç kişi amına koy.
Bir tane solda vardı. Arabanın orada. Aa, burada burada. Biri sıktı burada.
Gördüm önümde önümde önümde.
Yok yok, dur sen dur. Kardeş o kayanın arkasına geçti bak ona göre.
Aynen aynen gördüm. Amına koyayım senin ben var ya.
Helal la. Helal.
Öleceğim Kaan abi.
Siyah'a koş, siyah'a koş.
Bir dakika. Bot mu öldürüyor öyle?
Yok yok, canım çok gidiyor.
Ha, dur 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 dur.
İkinci paylaşım.
Oğlum bot gelirse şimdi Kaan'a iki headshot çaksa ikiniz de gittiniz.
Vallahi ben de giderim ha. Tam hareket çekecektim de senin canım az deyince çekmedim galiba. Nerede bunlar?
Öldürdüm abi.
Oğlum ayağım.
Kaan abi hiç kill salmıyorsun sen bana, yemin ederim.
Aa salat.
<chuckles>
<laughs> Ben bir cam basayım da. Oraya bir şey bot gittiydi zaten.